Zembilli Ali Efendi'nin hayatını ve menkıbelerini e, anlatacağız. Mübarek üç sultana şeyhülislamlık yapan Yüce Veli'yi ikinci. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman'a şeyhülislamlık yapmıştır. Zembilli Ali Efendi Anadolu'yu nurlandıran velilerden Cemaleddin Aksaray'ın torunudur. Tedrise Beşik'te başlar. O misli zor görülen havzayı sahiptir. Üstün körü geçilen kitapları bile harekesi harekesine ezberler. Yaşından beklenmeyecek sorular sorar. Hocaları böyle bir kabiliyetin önünü tıkamaktan çekinirler. Sen buralarda zayi olma derler. Büyük alimlerde oku. Mesela Molla Hüsrev'e git. O da öyle yapar. Molla Hüsrev ona bildiklerini öğretir. Ancak bunlar işin zahiridir der. Şimdi sırlara ersen gerek. Bir hak aşığı bul ve ona köle ol. Hani derler ya, Allahu Teala vermek istemeseydi istek vermezdi. Ali Cemali Efendi'nin ihsanından olacak Ebu Mefa gibi bir veli çıkar karşısına. Ali Cemali Efendi zühdü ve takvası ile tanınır. Onda zerre kadar rütbe, şöhret, hırsı yoktur. Hal böyle olunca doğru bildiğini söylemekten çekinmez. Beyazıt Veli'nin ardından Yavuz, Kanuni gibi iki zirveye hizmet eder. Bir gün Yavuz Sultan Selim birkaç memurunun kafasını vurduracağını duyar. Doğruca saraya koşar. Divan toplantısına rağmen padişaha çıkar. Yavuz tavsiyesizdir.
Vazifelerini ihmal ettiler hocam der. Cezalarını versem gerek. Zembilli Ali Efendi kaşlarını çatar. Benim Şeyhülislamlıktan anladığım tek şey var der. Senin ahiretini kollamak. Halbuki sen vebale yürüyorsun. İnan elim azaba düçar olursun. Benden söylemesi ve çeker kapıyı gider. Yavuz tek söz düşer. Öyleyse affettik gitti. İşte genç Sultan Şeyhülislam'ını bu yüzden çok sever. Bu pervasız ihtiyarın gölgesi ona yeter. Mübarek müteessim ve refiktir. Yumuşaklığı sever. Ufacık çocukları bile muhatap edinir, onlara nasihat eder. Mübarek kendisinden çekinenler için pratik bir yol bulur. Zembilini camdan sarkıtır. Sorusu olan bir kağıda yazıp zembili bırakır. Mübarek derhal cevabını yazar. Yine zembile sallandırır aşağıya. Mübareğin sonu hoş olur. Ayan beyan ölüme hazırlanır. O gün görülmedik şekilde neşeli ve çevresindekilerle tek tek helalleşir. Talebeleri ayrılık vaktinin geldiğini anlar, çok ağlarlar. Kanuni Sultan Süleyman merhum Topkapı Sarayı'nın bahçesindeki ağaçlarda memzul miktarda karınca görülmesi üzerine kurtulmak için çare araştırır ve ağaçların gövdelerine ve diplerine kireç tatbik edilirse meselenin çözüleceğini öğrenir. Bunun üzerine mübarek Şeyhülislam Zembilli hocasına bu durumu şöyle sorar. Hocam, Drahtı, ağacı ger eğer sarmış olsa karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Cevap benzer şekilde gelir Zembilli'den. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Ve cihan padişah o ağaca, karıncalara asla dokunmaz.